Evet arkadaşlar, bugün sizlerle niye videoya geç geldi onu söyleyeceğim. Bir de üstüne 5 tane video çekeceğim. O zaman haydi başlayalım. Bu arada kuzenim ya da Berre kardeşim beni video çekecek. Şey yapınca salıncakta sallanırken. Haydi geçelim. Ya mal mısın ya? Bu arada oradan Enes Batur Ayaz videomuzu da şarkımızı da açalım. Evet, şimdi beni çekeceksin Elif. Tamam mı? Çek beni, çek. Çek beni şimdi. Bak kapıyı gösterdiğimde göster, tamam mı? Evet, şimdi gidiyoruz buradan.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup, gülüm koşup. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var.
Bekle.
Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
He?
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Babam kızdı, babam kızdı. Evet arkadaşlar, bugün video çektim.
Berat, kafanı kıracağım şimdi senin. Bak baban çok kızıyor sana, buraya gel.
Tamam anne. Şimdi arkadaşlar niye video geç geldi? Bir okul kursuna kalıyorum. Din kursu. Bugün din kursuna kaldım. Bir de oradan üstlük şeye geçtim. Komşuya geçtik. Oradan 6.30'da geldik. Saat 2,5 saat orada kaldık. 6.30'a geldik. 6.30'da geldik oradan. Bir de şarjım sıfır olmuş. Telefonumun şarjı sıfır olmuş. Doldurmayı unutmuş annem akşam. Sabah şarjda takmayı da unuttuk okula giderken. Unutmuşuz. Biz de bilmiyorduk yani telefonun şarjı sıfır olduğunu. O yüzden video geç geldi. Bir de şarjım 30 iken çektim. Haydi Tamam. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz. Bakın beğeni atın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bakın bu yumruğu görüyor musunuz? Abone ol şeyini, butonunu böyle sağ kureşe, sonra böyle sol kureşe yaparak, sağ ayak kureşe yaparak, sol ayak kureşe yaparak videoya like atıp abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Haydi beğeni de atın ha, like de atın böyle. Tamam mı? Orayı çökertin. Abone olup çökertin. Bildirimi göçertin. Sonra like atmayı da şey yapın. Göçertin. Haydi görüşürüz.
Hadi yemeğe gelsenize.
Tamam ya, geliyorum ya. Gelsene gelsene. Gelsenize değil. Burada benden başka birileri mi var Elif? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.